Aydınlık, soğuk ve sıcak ne varsa alemde.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından on dokuz Mayıs Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma ve Gençlik Bayramı etkinlikleri devam ediyor. Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen konserle Kocaelililer bayram coşkusuna ortak oldu. Etkinliğe AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus ve Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcısı Hasan Aydınlık'ın yanı sıra yüzlerce Kocaelili katıldı.
İster parla, ister sabret, ister boş ver, ister cebret.
Programa katılan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaelililere anlamlı programa katılımlarından dolayı teşekkür etti.
Siz Uğur Işılak'ı dinlemeye geldiniz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.